Hey, ben Görkem Karaaslan. Lan bu tip ne ya? Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tekrardan utanç verici TikTok'ları izleyeceğiz. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir önceki TikTok videosunda başıma birçok olay geldi. Bir tane kız sevgilisiyle TikTok çekiyor. Ben onu videoda izliyorum ve kız bana Instagram'dan mesaj attı. İşte
Görkem, benim olduğum sahneyi çıkar. Babam görürse beni parçalar.
biraz vicdanlı davranıp onun olduğu sahneyi kestim. Ama şöyle bir nokta var. Ulan madem babandan korkuyorsun, niye TikTok atıyorsun lan? Gözümün içine bak. Ben orayı kaldırmayabilirdim. Kız sevgilisiyle TikTok çekiyor. Babasından korkuyor ama TikTok atmış. Sonra ben bunu izleyince suçlu ben oluyorum. Bu sefer başka biri, bir tane kız kendisi olduğu bölümü almış Instagram'ına atmış. Lan nereye düştüm diye bir tepki verdim yani videoyu çektikten sonra. Buradan TikTok çeken arkadaşlara sesleniyorum. Ben burada izleyip eleştiriyorum. Kendi yorumumu yapıyorum. Kendi şahsi fikrimi yapıyorum. Madem bunları kaldıramıyorsunuz, niye TikTok'a paylaşıyorsunuz? TikTok herkese açık bir platformdur. Lütfen onu beyninize sokun. Sokmazsanız sokturmayı bilirim. Evet, videoları Biz Utanıyoruz adlı Instagram sayfasından izliyorum. Açıklama kısmındaki linkten siz de girip takip edebilirsiniz isterseniz. Şimdi başlayalım, çok uzattık. Aa! Çok romantik. Allah'ım nasip etme. Yani böyle olacaksa nasip etme. Zaten herhalde o yüzden nasip etmiyor da. <laughs> Ya yeter, bu çıkmasın artık ya. Evet, çok dramatik bir video geliyor galiba. Oo. Kendi kalbini alıp kıza taktı. Kız da telefonu alıp başkasıyla gitti. Bence senaryo 10'da 10 arkadaşlar. Dalga geçmeyin lütfen. Ya bakın bir şey soracağım. Niye hep sevgili üzerinde? Niye hep bir TikTok'ta, cringe TikTok'ta bir kız oluyor? Neyse, bunu sorgulamayalım. Ne yapıyorsun lan? Ulan adam sana vurmuş, senin verdiğin tepkiye bak. Ben olayı anlamadım galiba ya. Bakın bu göstereceğim videoyu hepiniz izlediğinizde utançtan ağlayabilirsiniz. Dikkatli olun, uyarıyorum. Bir tanesi şu hanımefendiye sormuş. Niye bu kadar seksisin kardeşim? Kardeşim önce sana bir alfabe seti alalım, bir Türkçe öğren. Sonra burada yorum yap. Neyse izleyelim.
Ya bir bitmediniz ya. Abi kardeş diyorsunuz, onu diyorsunuz. Eyvallah kardeşim, ne diyeyim.
Yani o kadar seksi ki odayı terk ettim. Yani mükemmel seksilik gerçekten. Devam edelim. Bir tane kız şöyle bir fotoğraf atıp online ders kombini demiş. Abi şaka gibi ya. Yani YouTube'da böyle bir video görürseniz şaşırmayın.
Online ders kombini nasıl yapılır?
Lan yine mi siz? Lan bir önceki videoda da bunlar vardı ya.
Oha, çok havalı.
Bu neymiş?
Ben böyle bir romantiklik hayatımda görmedim. Yani gerçekten sevgilim olursa böyle bir video çekeceğim. Şaka lan şaka, abonelikten çıkmayın. Ulan ilk defa TikTok cringe sayfasında güzel bir şey gördüm. Kadın uyuyor ve sevgilisi uyurken resmini çiziyor. Evet, bu sefer utanmadık, güzeldi. Lan bu TikTok platformuna helal olsun lan. Ülkede ne kadar gerizekalı varsa onları ortaya çıkardı. Barış, kızlarla buluşacağız ama seni gelmeni istemiyorlar. Oo, efsane değişim geliyor.
Almighty push.
<laughs> Hala istemiyorlar. Ya Allah'ını seviyorsanız bu ne ya? La bu ne oğlum ya? Instagram gerçek hayat. İyi mi? Aynen kardeşim ya. Mükemmel. Telefonun iPhone değil.
Sen de haklısın yani, bir şey demek istemiyorum. Aslında telefonum Huawei ama ben üstünü böyle kaplattırdım, kameralarına da bıçakla deldim.
Oğlum efekt kaçmış lan. Arkadaşlar yazık, şu kıza bir ayakkabı verin ya. Böyle TikTok mu çekilir ya? Prodüksiyon çok kötü, beğenmedim. O nasıl koşma? O ne ya? Aşkım.
Anlamam nedenini, üzmüşler Mehmet'imi ay. Ay.
Ayrıldık diye üzülme. Bensiz de yaşarsın. Adımı avucuna yaz. Hatırladıkça yalarsın. Kapay.
Kapayt.
Kanka çok tatlısın ya. Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Oha, sondaki gülüş beni benden aldı.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennetten.
<laughs> Bir tanesi yorumları şarkı. Şarkı bile yamuldu abi. Eşofmanla konser vermek mi? Müzik desen var. Ne bağırıyorsun ya? Bunlar burada boşuna harcanıyor. Hollywood'u çağırın. Uf. İğrenç. E biz kalkalım o zaman. Allah bu ne, vallahi çıldıracağım ya. Videoyu buraya kadar izleyenler varsa helal olsun demek istiyorum. Yani ben bile zor dayandım ama. Ulan oğlum. TikTok'ta yaş sınırlaması yok herhalde.
Şair burada ne anlatmak istememiş? Oha! Ya kardeşim burada çocuk izliyor ya.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Evleneceğim erkekte olması gereken 4 madde. 1. Fosforlu giymesi. Tabi tabi hemen giyiniriz. Ev erken gelecek. Oldu. Cuma'ya gidecek. Evet. Sözümden çıkmayacak. Tabi aslanım ya, hiç çıkmayız. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Neyse o zaman bize müsaade. Evet, bence artık bitirelim değil mi? Bu kadar utanmamız yeter. Haftalık utanma seansımız bitmiştir. Yani değişik videolar. Evet, yandaki videolarımı tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani utanç verici bir videoydu. Videoyu beğendiniz mi beğenmediniz mi bilemiyorum ama yani onu göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.